Efendim tabii ki bu işin bir de televizyon safhası var. Bu işleri iyi analiz etmek, izleyenlere, taraftarlara, halka iyi aktarmak gerekir. İlk bilgiyi, en doğru bilgiyi, en yalın şekliyle, en tarafsız şekliyle ilk haberi ileten kişilerden bir tanesi. Değerli meslektaşım, kıymetli arkadaşım, yılın spor programı ve sunucusu ödülü sıra ona geldi. Sunucu ve spor spikeri Ersin Düzen gelecek. Alkışlarla Ersin sahneye geliyor. Osman Öztürk verecek ödülünü. Sayın Osman Öztürk'ü davet ediyorum. Heyecanlı açıklamalarını bekliyoruz.
Değerli misafirler, ben yaklaşık 20 yıldır program sunuyorum. Televizyonda sürekli olarak ekranda futbol programını izlerken bizleri görüyorsunuz. Bu kadar programın içerisinde aslında hayatın doğal akışında çok nadir heyecanlanırım ama ödül törenlerinde nabzım nedense çok daha fazla atıyor. Öncelikle bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Burası öyle güzel bir şehir ki bu yaz yaşayacağımız Türkiye'nin Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki heyecanında, başarısında çok büyük bir pay sahibi olan bir şehir. Bizim işimiz gücümüz futbol. Top döndükçe konuşuyoruz, yorumluyoruz. Elimizden geldiğince her ne kadar zaman zaman eleştirsek de futbolun güzelliklerini de mümkün olduğunca, dilimiz döndüğünce elimizdeki görüntülerle birlikte ekrana getirmeye çalışıyoruz. Bu bakımdan sezon başından bu yana Türk futboluna, kulüplere, başkanlara, yöneticilere, futbolculara ve aynı zamanda tüm futbol kamuoyuyla birlikte taraftara, Türkiye'de en iyi mesajı veren, en güzel mesajı veren, hoşgörünün ne olduğunu ispat eden ve aynı zamanda bu hoşgörüsüyle, güzel kalbiyle, gülümseyen yüzüyle başarıya da çok büyük katkı sağlayan, öncelikle Konyaspor taraftarına buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, futbola bir başka açıdan bakmayı bu ülkeye öğrettiler ve aynı zamanda milli takımımızı da Fransa'ya götürürken, gönderirken onlar da o destekle birlikte ne kadar güzel ki bize bu gururu yaşattılar. Saygılar efendim, sağ olun.
Ersin gene attı golünü. Tebrik ediyoruz. Hem bu güzel mesajlardan dolayı hem de bu güzel konuşmasından dolayı onu izlemeye, keyifle izlemeye devam edeceğiz. Evet.